Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü kahve falımızda neler var? Umarım dilekleriniz ve niyetlerinizle alakalı güzel şeyler görürüz. Önümüz aydınlanır, yolumuz ışık olur. Yapmamız gereken, çözmemiz gereken meseleleri inşallah çözeriz diyelim. Ve şöyle bir falımız var arkadaşlar bugün. Evet, güzel bir fal. Aslında burada önce söylemem gereken bir yer var. Şöyle ki bir mal konunuz var. Evinizin üstünde eşelediğiniz bir mevzu. T harfi görüyorum burada. Trabzon'un T'si. Şimdi hanenizde ayrıştığınız ya da bir mal konusunda ayrıştığınız bir kişi var. Aynı düşüncede olmamak, farklı yönlere bakmak, bölüşememek, hani hep üzerinde tartışılan, bir şeylere başlayalım, yapalım dediğiniz ama yapamadığınız bir mevzu. Kesinlikle miras arkadaşlar bu. Hadi ya da aileden gelen bir para mevzusu da diyebiliriz biz buna. Bir kişinin vefatı sonucunda aslında ortada kalmış bir konu, para olabilir, ev olabilir, bir araba olabilir, neyse, ve anlaşamayan insanlar görseli var. Şimdi burada şu sizsiniz, elinizin altında bir T harfi var ve bir para var. Sanki bir para ekleyerek bir şeyleri almaya çalıştığınız görselleri var. Aslında bir şeyleri açmaya çalışıyorsunuz, önünüzü açmak gibi düşünün. Burada bu konularla alakalı bu tarafta başka bir kişi var. O kişiyle aranızda bir mesafe var ve bu kişi aslında onu hani satmak mı istemiyor, orada başlamak istiyor bir şey, oradan çıkmak istemiyor. Hani bu aslında fallarda çıkmayan kiracı ya da bir şeyleri açmaya çalışan, bir şeylerin çıkışını sağlamaya çalışan bir ev sahibi bile olabilir. Şimdi buradaki mevzu havada kalmış artık, böyle uzun süredir mücadele edilen bir konu olarak da aslında duruyor. Bu konuyla alakalı neler var? Şimdi burada karşınızda duran kişiyle çok farklı yönlere bakıyorsunuz. Aynı kafada, aynı fikirde değilsiniz. Karşınızdaki kişiyi oturarak görüyorum o malın üstünde aslında ya da o paranın üstünde. Hani vermeyeceğim, yapmayacağım diyen birisi de olabilir. Şimdi bu kişinin çevresinde bazı akıl aldığı insanlar var ama çok çürük insanlar bunlar. Yani tek başına kalır. Her şekilde verilen akılda sana destek oluruz diyen varsa tek başına kalır. Size baktığım zaman aslında siz bayağı bir olayın üstüne oturmuş bilir kişi pozisyonunda çıkıyorsunuz ve umut var.
Şimdi bir damla düştü sizin üzerinize. Bu konularla alakalı yakın zamanda çok güzel bir haber alacaksınız. Yakın zaman dediğimiz ne zaman? Maksimum Kasım ayına kadar arkadaşlar tıkalı kalmış bu mevzunuzda çok güzel bir haberiniz var bir kere. Önünüz açılacak, aydınlanacak. O damla çok güzel bir görseldi aslında. Şimdi burada iki kişiyle görüşmeniz var. İki kişiyle görüşmeniz de sizin için çok tutarlı olmayacak. Neden biliyor musunuz? Aslında siz ne yapıyorsanız doğru yapıyorsunuz. Size karşı çıkan, ikilemde bulunduran insanlar var ama hayır. Siz kafanıza neyi taktıysanız, neyin o doğru olduğuna inanıyorsanız bu yolda ilerleyin çünkü önünüz açık. Özellikle Kasım'a kadar yapacağınız tüm aşama aşama konularda önünüze düşen insanları da aşarak yolunuza devam edeceksiniz. Lüleburgaz'ın L'si diyorum. Bu isminin içinde bu harf olan bir kişiyle de görüşeceksiniz. Hiç gerek yok. Bakın farklı bir yöne sizi sürüklemeye çalışacak. Bu kişiye uymazsanız yolunuz zaten açık dediğim gibi. Kişilere takılmayın. Burada sizin önünüze çelme takan ya da yapacağınız şeylerde sizin kafanızı karıştıran insanlar olacak. Özellikle Ekim ayında bu kişilere dikkat edin. Kafanızı karıştırmaya gerek yok. Siz ne yapacağınızı iyi biliyorsunuz. Sanki bir şey, bir vana böyle bir şeyin önünde o vanayı çevirerek açmaya çalışıyor. Görsellerinde çıkıyorsunuz çünkü. Sizin açıp başarabileceğiniz bir şey. Gelelim bugün ana konularıyla ilişki, hane konularında neler vara. Şimdi ilişkilerde ayrışma görseli var. Ayrışma derken şöyle, siz önünüze bakmaya çalışıyorsunuz. Eşiniz bazı konulara takılmış, farklı yönlere bakıyor. Arada bazı insanlar var, çocuk olabilir, aile bireyleri olabilir ama ikinizin ilişkisinde bazı sıkıntılar var. Böyle sanki bir şeyleri tekrardan düzene sokmanız lazım. Karşılıklı konuşamıyorsunuz da diyebilirim aslında. Konuşulan konular güncel. Aşk, ilişkilerden çok daha çok güncel konuları konuştuğunuz, hayatınızda böyle sanki kilitli kalmış, açmaya çalıştığınız bazı mevzuları hane içerisinde yapmaya, onarmaya, açmaya çalıştığınız görselleri var. Yalnız burada bu süreçle alakalı biraz dikkatli olunması gerekiyor. Bugün için ayrı yönlere bakmak belki sizi rahatsız etmiyor ya da karşınızdakini rahatsız etmiyor olabilir. Fakat sonrasına baktığımız zaman bakın üst üste üst üste gelmiş konulardan dolayı bir karışıklığın içerisine girebilirsiniz. Bugün için oluşturmaya çalıştığınız mevzularla alakalı ya da yapmaya yardım almadan kendim de başarabilirim dediğiniz konularla alakalı eğer o yardımı ya da konuşmayı yapmazsanız, ki bu hafta yapılması gereken konuşmalar olarak görünüyor. Ondan sonrasında biraz daha karışıklık var. Hangi konularda karışıklık var? Bir kere burada karşınızdaki kişinin böyle bir demoralize olduğu bir süreç var. Sanki böyle oturduğu yerde dizlerine sarılmış, hani psikolojik olarak sıkıntısı var gibi duruyor. Kafasında bu mevzularla alakalı aranıza kocaman bir nifak girdiğini düşünecek.
Geçmişe doğru koşmaya çalışıyor. Geçmişte ne yaşadıysanız yakın zamanda bu konuları böyle sırtına üstüne almış. Sizinle de konuşmuyor. Konuşamadığı için de üstüne yük yapıyor, yük yapıyor ve bu yüklerin altında aslında eziliyor görselleri var. Siz onun karşısında çok daha güçlü görünüyorsunuz bir kere. Sanki böyle kollarınızı kaldırmışsınız, pozularınızı gösterir gibi. Hani ben bu konularda yolu bulurum, çözerim, hallederim der gibisiniz. Biraz ilişkide sorumluluğu sizin daha fazla aldığınız, karşı tarafın çok da sorumluluk almayıp biraz bunalıma girdiği görseller var. Özellikle Ekim ayına biraz dikkat etmek gerekiyor bugünkü falımızda. Çünkü karşınızdaki kişinin kendiyle kalmaya çalışması, ilişkiden uzaklaşması, ilişki konularını ikinci, üçüncü plana atması, daha geçmişe takılı kaldığı, çözmeye çalıştığı, hayatıyla alakalı belki de ilişkisiyle alakalı da olabilir tabii bu ama çözmeye çalıştığı konularla mücadele etmeye çalıştı ama çok da mücadeleden çıkamadığı görseller var. Burada gene ne yazık ki demek istemiyorum tabii ki ama sizin bir şeyleri böyle çekeleye çekeleye, hani böyle bir bakıyorum elini çekeliyorsunuz, bir bakıyorum ayağını çekeliyorsunuz, bir bakıyorum arkasına geçmişsiniz, ittiriyorsunuz, bir yere götürmeye çalışıyorsunuz. Burada doktora da götürebilirsiniz. Artı öncesinde ama bir çekelemeniz var. Hani hadi gel, hadi, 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 hadi. Biraz hadilerle geçecek bir Ekim ayı var aslında bugünkü ilişkiler konusunda diyebilirim. Karşınızdaki kişi biraz konuşmaktan kaçan, konuşulduğu zaman da içine kapanan bir kişi görsellerinde çıkıyor. Ekim ayındaki uğraşlarınız cevap verir yalnız. Burada kapalı bir görsel yok. Mücadele edeceğiniz bir geri bir ileri bir geri bir ileri mücadele ederek yolunuza bakacağınız görselleri var. Bir de şeye dikkat arkadaşlar, sağlık konularıyla alakalı mide karın bölümüne dikkat etmeniz gerekiyor. Yakın zaman için bile söyleyebilirim bunu. Burada karın ağrısı, mide bulantısı ya da ne bileyim iki büklüm olduğunuz, hani karın bölgesini tuttuğunuz görselleri var. Hatta bununla alakalı bir doktor, Allah korusun diyelim ama doktora gitme durumunuz da olabilir. Dikkatli olun. Özellikle o mide karın bölgesiyle alakalı sıkıntı neyse dikkat edilmesi gereken görsellerde çıkıyor. Şimdi ilişkilerde şu Ekim ayında yaşayacağınız sıkıntı aslında sizi ferah çıkartacak. Bazı konular ortaya çıkar, bazı konular dökülür, olması gereken, konuşulması gereken her şey konuşulur, çözülür ve sonrasında da rahata erersiniz diyebilirim. Şimdi genelleme yapacak olursam tutmuş olduğunuz niyetle alakalı şu an için bir hani böyle oluşum yok. Farklı yönlere bakan iki kişi görsellerinde ya da farklı yönlere bakıyorsunuz şu an diyebilirim. Ama konunuz neyse Ekim ayında bu konuyla alakalı kademe kademe mücadeleleriniz var. Biraz karışıklık da var tabii ki burada. Hani sizin güçlü olarak bu parasal anlamlar da var burada, küçük küçük para görsellerini de görüyorum. Mücadele edeceksiniz. Fakat Ekim'den sonrasında da bu tutmuş olduğunuz niyetle alakalı rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Yol planları yapıyorsanız şayet Kasım ayı için yol planları görünüyor bugünkü falımızda. Orası çok rahat bir topluluğun içerisinde sakin sessiz yolunuza devam ettiğiniz görselleri var.
Lüleburgaz'ın L'si ve M'si çıkmış. Gideceğiniz yer, gideceğiniz kişi konularında olabilir. Bugün için bir bilinmezlik ama özellikle Kasım ayında bu konularla alakalı direkt hareket halinde görünüyorsunuz diyebilirim. Peki bugünkü falımızda iş konularında neler var? Bir kişiden haber bekliyorsunuz. Bir süre önce konuşmuşsunuz. Şimdi çok güzel bir görsel de var aslında burada. Bir kişiyle iş ve para konularında bir konuşma yapmışsınız ama çok silik. Yani aslında karşınızdaki kişi üzgün duruyor. Yardım edemem der gibi. Hani siz söylüyorsunuz bakarız der gibi görsellerde çıkıyor. Fakat gene buradaki güzel görsel şu. Yapamam, edemem, belki hallederiz diyen bir kişi işinizi halledeceksiniz. Ve çok yakın zamanda hızlıca bir haber alacaksınız. Ok gibi gelen bir haberiniz var bir kere. Bu haberle birlikte konunuz, konuştuğunuz yardım isteğiniz ya da işte beklentiniz neyse önünüze duran, size yardım edebilir miyim acaba diyen kişinin net olarak yardım edeceğiyle karşı karşıya kalırsınız arkadaşlar. Bugün tutmuş olduğunuz iş konularıyla alakalı yakın zamanda alacağınız bir destek var. Bu bir. Desteğin haricinde bir yola gitme durumunuz var. Yollarınız açık bakın. İşe başvurduysanız eğer iş başvurularından cevap alma, özellikle 15 güne kadar bir yerden para ya da iş başvurusu yaptıysanız buradan net güzel cevap alma görseliniz var. Aslında baktığım zaman şöyle ki ilerleyişe, önümüzdeki süreçte niyetinizle alakalı ufak tefek sıkıntılar, bazen küçük yön değişiklikleri, hani düz değil de biraz yana kayalım deyip bir atladığınız konularla birlikte rahata doğru gideceğiniz görselleri var. Sizin konuşup da acaba yardım eder mi dediğiniz kişi kimse yardım edecek, zaten ondan sonrasında da yolunuz açılıyor. Miras konularıyla alakalı gördüklerimi de size söyledim. Sağlık konularına da dikkat edin demiştim. Bir de bakalım buradan neler çıkacak. Ne güzel, hiçbir şey çıkmıyor şu an. <laughs> Şöyle biraz sallayalım şunu. Ama yani çok bir şey çıkmaz buradan. Burası da, buradan cevap herhalde bugün yok. Şöyle biraz daha bekleyeceğim tabii ben. Şimdi bir telefon görüşmesi yapmışsınız. Bu telefon görüşmesiyle alakalı gene bir beklenti görseli var. Askıda bekleyen bir görsel. Bunun için 1-2 ay daha beklemeniz lazım. Ya da 2 hafta, iki rakamıyla birlikte çözülecek bir iş olarak görünüyor. Ya da ikili bir tarihte diyebiliriz. Çözülecek fakat beklenmesi lazım. Çok sabır edemiyorsunuz. Hayal dünyasında mı yaşıyorum acaba, hayal mi kuruyorum acaba dediğiniz bir konu. Bağlamışsınız ama kendinizi buna. Sanki bir alana da girme isteği var burada. Yani hani iş başvurusu yaparsınız da bir topluluğun içine girersiniz gibi düşünün. Burada aslında o konularla alakalı biraz daha zamana ihtiyacınız var. Ya da ikili rakamlarda beklentileriniz karşılanır diyebilirim.
Aileye nereden haber bekliyorsunuz? Bir kişiden aile içine haber beklentiniz var. Hazır nazır bekliyorsunuz yani haber gelse de sanki ailenin yüklerini de sırtınıza almışsınız. Koşup gideyim der gibi çıkıyorsunuz. O haberiniz de gelecek. Onun için yine Kasım görselleri veriyor bize. Yani buradan arkadaşlar şimdi aileden bir de şey var burada. Aileden birileri sizi hani işe gidiyorsunuz, çalışıyorsunuz ama hep üzerinizde böyle yapışmış sanki sizi çekeleyen insanlar var. Ama bu durum değişmiyor yani. Hani bu durumda bir açılma yok. Bunlar kimse yakanızda yapışmış 3 kişi görsellerinde çıkıyor. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Bu insanları sanki böyle ellerini üstünüzden atmaya çalışıyorsunuz. Ama yakın zamanda bir değişiklik yok. İlişkilerde bu hafta şöyle söyleyeceğim. İlişkilerde bu hafta biraz karışık. Ya bu hafta diyorum ya, bu falımızda biraz karışık. Şimdi burçları da çektiğim için haftaya bir an bağladım. Karışıklık var arkadaşlar. Siz opa. <laughs> Siz burada hani neye niyet tuttuysanız aslında bu konularla alakalı çevrenizdeki insanlar çok karışık çıkıyor. Ve bu karışıklık da aslında sizin öyle tek başınıza çözebileceğiniz, çok güçlüsünüz evet ama tek başınıza çözebileceğiniz bir şeymiş gibi durmuyor. Buralara ben biraz kahve döktüm de. Hani bugünkü niyetlerde gücünüze güvenin ama bu çevreden de destek almadan ne kadar devam edilir diyesim var yani. Destek yok. Çekeleyip duruyorlar sizi, görselleri çıkmış. İlla ki bu bir süre sonra biter ama süresi çok yani onu da dillendiresim gelmedi <laughs> açıkçası. Neyse, sabrın sonu selamettir diyelim. Güzel dediklerim çıksın tabii ki önünüze. Hayrınız olanlar sizi bulsun arkadaşlar. Hayırsız olanları da evrene gönderdik diyelim. Bugünkü falımız da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.